Besleyici, hem lezzetli, hem ikramı kolay ve güzel, yapımı da kolay, hem de evde bulunan malzemelerle ekstra herhangi bir şey kullanmayacağız.
Tamam. İki muhallebi yapacağız.
Yani şöyle bir şey aslında bir değil, evet.
Ha, muhallebi değil aslında. Tavuk göğsüymüş bu.
E, tavuk göğsü bir e, altı olacak ama normalde tavuk göğsünde alışık olduğumuz o beyaz ve rulo şekil değil de bir şeyin içine dökeceğim ve dilim dilim keseceğiz.
Evet. Tamam.
Ama sadece onunla da bırakmayacağım. Üzerine çikolatalı, kakaolu bir sos hazırlayacağım. Dolayısıyla aslında biraz tavuk göğsünden dışarı çıkmış olacak.
Yani zaten senin herhangi bir kalıba sığan bir tarifin var mı bilmiyorum.
<laughs> Canımsın benim. Hani şey, değişik yalan gö- e, tavuk göğsü diyelim.
Kalıplar ötesi tarifleri.
Adı yalancı tavuk göğsü ama o yalancı kısmından hoşlanmadığım için e, değişik bir tavuk göğsü muhakkak.
Tamam. Yalan. Evet. Pratik tavuk göğsü tatlısı Meltem Açıkel'den geliyor. Bir litre sütü var. Bir su bardağı un, bir su bardağı şeker, yüz gram tereyağı, bir paket vanilya. Ve çikolata sosu olacakmış üzerine.
Evet.
Allah! Onu da şimdi verecek tarifini Meltem ablacığım.
Ekstra hiçbir şeye ihtiyaç hissetmeyen, yumurta ya da ona benzer bir şey konmayan içine nefis bir muhallebi bu.
Tamam.
Böyle kaselere yapıyorum mesela bu gibi tatlıları.
Evet.
Yemeden on beş dakika önce yazın, hani benim dondurmaya bir düşkünlüğüm var ya, e, onu buzluğa koyuyorum.
Var. Ha.
Çıkartıyorum, buz gibi oluyor ama donup kristalleşmiş olmuyor.
Evet. Evet.
Harika oluyor.
Serin yiyorsun. Çok güzel.
Evet, seriniyor ve bunu şunun içinde yapıyorum. Mesela şeker oranı, de ki bir bardak şeker var. Yarım bardakla yapıyorum. Şeker oranını azaltıyorum.
Evet.
Hı hı. Ne kadar soğuksa o kadar tatlı geliyor insana.
Evet. Evet.
Dolayısıyla şekerini de çalmış oluyorum birazcık.
Tabii.
Kalorisini de azaltmış oluyorum. Daha keyifle yiyorum.
Çok güzel.
Şimdi muhallebim burada bir taraftan pişiyor. Diğer tarafta da nişasta kullanacağım kakaolu kısım için. Sütümü koydum.
Evet.
üç bardak sütüm vardı. Hı hı. Şöyle nişastayla biraz sertleştireceğim onu. Hı hı. Bunu da burada karıştıracağım. Şöyle güzelce. Aslında birbirine yakın ama biri çikolatalı, biri sade. İki tane muhallebi yapıyorum. İkisinin arasındaki lezzet farkı şu. Bir tanesi unla, bir tanesi nişastayla pişiyor şu anda.
Evet.
Ee, çok koyu olmamasına dikkat edeceğim. Bu, bu güzel bir ölçü.
Evet.
Şöyle. İki elle yapabiliyor muyum acaba bunu ben?
Ay harika. Acaba birinde yardımcı olabilir miyim sana?
<laughs> Şöyle. Heh.
Peki.
Nişastayı da koydum. Şimdi
Bu ne için?
bu çikolatalı kısmı için. Bak anlatırken dilim damağıma yapıştı.
Aa, Allah.
<laughs> o o çikolatalı kısmı için.
Buyurun muhallebiden buyurun efendim buraya.
Onda da kakao kullanacağım.
Hı hı.
Ee, ekonomik olsun dedim.
Tamam.
Ucuz olsun dedim. Evde her zaman bulunan malzemelerden olsun dedim.
Aynen.
Ama markete gittiniz.
Hı hı.
Bu tatlıyı yapmak istiyorsunuz. Kalorisini biraz arttıracak ama içine bir paket, kakaolu kısmının içine bir paket bitter çikolata atarsanız şahane bir şey oluyor.
Allah. Ay olmaz mı hiç?
Ama e, olmazsa olmaz, ille de gerekmiyor. Bak o olmak üzere.
Peki bu üzerindeki sosu için olmak üzere ne koyduk bunun içine?
Bak şimdi nişasta koydum ve süt koydum.
Nişasta, süt. Şimdi şekeri geldi.
Şimdi bunu da koydum.
Hı.
Kakao geliyor.
Kakaosunu ilave ettim.
Allah.
Şöyle.
Ay bunu yiyeceğim.
Birazcık daha.
Hmm.
Tamam. Şimdi diğer tarafta da onun kakaosunu karıştırdıktan sonra onu alabilirsin artık ocağın üstünden.
Alacağız, tamamdır.
Şöyle unlu karışımı da karıştırıyorum. Hemen şekerini ilave ettim.
İşte bu kadar pratik yani aslında gördüğünüz gibi.
Evet, bu kadar pratik. Şeker ölçüsünü de ben bu ölçüye bir bardak şeker dedim.
Aa.
Ama e, şimdi mesela Ebru bunu evde yapsa yarım bardak şeker koyar.
Muhtemelen.
Kesin değil mi?
Evet, biraz keçi boynuzu pekmezi falan ekleyebilirim.
Mesela, mesela pekmez ekleyebilirsiniz.
Bal.
Sonrasında bal ilave edebilirsiniz içine.
Evet, bu karıştı aşkım. Yoğunluğu da tamam. Şöyle göstereyim.
Tamam, yoğunluğu da tamam. Benimki biraz daha fazla bir süt olduğu için birazcık daha kaynayacak.
Ha. O dönecek orada.
Bu arada elbisenin rengi muhteşem.
Ay herkes bu elektrik mavisini çok beğendi bugün. Ee, bu sene bu sezonun rengini bilmiyorum. Fakat ben de çok seviyorum. Giyince de böyle ekrandan fırlıyor renk yani. Bilmiyorum, beğendiniz mi?
Acayip yakışmış, çok beğendim.
Var tabii.
Ha doğru bir bak.
Haklısınız. Tam açmadık, merak etmeyin.
Ay evet gerçekten.
Bak ben bu arada test yaptırdım.
Aa süper.
Evet, Covid testi yaptırdım. Ee, ondan hem de antikor testi baktırdım. Negatif çıktı.
Ay süper süper.
<laughs> Hayır, antikor testi yaptırınca insanlar tabii şey yapıyorlar. Neden yaptırdım diye soracak olursanız genel bir tetkik için yaptırmam gerekti. Ufak bir operasyon geçireceğim için öncesinde mutlaka yapıyorlar bunu.
Geçmiş olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim. Mühim bir şey değil. Allah herkese sağlık, şifa versin.
Amin amin amin.
Çözülemeyecek dert vermesin Allah. Önemli olan o.
Amin.
Ee, ve e, Covid testini tabii yaptık diye aman hiçbir şeyim yok diye öyle gezmeye gerek yok ama ben şunu merak ediyorum. Acaba herkesin aklında var ya, geçirmiş olabilir miyiz? Acaba bir hastalık geçirdik mi?
Evet.
Yani biz farkında olmadan grip geçiriyoruz falan ya. Onun için kanda antikor testi diye bir şeye bakıyorlar. Hani daha önce geçirdiysen aktif vücudunda çoğalmış bir, oluşmuş bir antikor varsa. Antikorum da yok maalesef, <laughs> geçirmemişim.
Aman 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 aman.
Yani çok şükür, tabii ki çok şükür ya ama hani bazı kişiler hani e, rahatsızlığı geçirirken bir şey hissetmeden de geçirenler olabiliyor.
Çok şükür, çok şükür. Evet.
Onlar bulaştırıcı oluyor. Yani neden çok önemli bu maske takma meselesi? Çünkü bilmiyoruz. Yani senin hiçbir şeyin yok belki ama sen taşıyıcısın o anda. Dokunduğun, bulaştığın, her temas ettiğin herkese yayıyor olabilirsin. Onun için bu anlamda çok önemli.
Çok önemli. En tehlikeli kısmı da o.
Biz zaten kanal olarak sürekli teste tabi tutuluyoruz. Herkesin kaçıncı testi bilmiyorum yani. Çok şükür bu testler ve bu tetkikler yapılmalı.
Evet. Mümkün olduğunca koruyoruz ve kolluyoruz kendimizi de etrafımızı da.
Kesinlikle öyle. Aynen, ama lütfen ne olur ne olur ne olur ee, şey yapmakta fayda var. Hijyen, maske, mesafe.
Çok önemli, evet.
Aynen.
Mesafe. Evet.
Deyip senden uzaklaşıyorum ben de. <laughs>
<laughs> Güzel koruyoruz.
Evet hayatım. Çikolatan oldu, muhallebin de oldu.
Şimdi biraz vanilya ilave ettim ve güzelce karıştırıyorum. Şimdi ben İlk önce bu muhallebiyi dökeceğim kabımın içine, servis kabımın içine.
Hı hı.
Sonra çikolatalıyı. Aslında bunu döküp biraz beklettikten, yani kaymaklanmasını bekledikten sonra çikolatalıyı dökmen lazım. Ama geçenlerde yine benim böyle çok koşturmalı bir acelem vardı. Bunun kaymaklanmasını beklemeden onu da döktüm. O zaman da böyle ikisi birbirinin içine girdi. Çok da güzel ve şık gözüktü. Şimdi onu yapmaya çalışacağım.
Harika.
Şöyle karıştırıyorum iyice. Tereyağını erittim. Bunu tereyağıyla birazcık böyle çırpabilirsiniz.
Tamam.
Güzel bir muhallebi oldu. Şimdi hemen diğer tarafa dönüyorum.
Hı hı.
Mesela şunun içine. Şuradan hemen kulakçıklarımı alayım.
Tamam.
Elim yanmasın.
Şunları da istersen verebilirim sana. Ha, tek taraflıymış bu, gene de olmayacak.
Ha, şöyle aldım. Tamam, şöyle aldım. Şimdi
Of, muhallebiye bakın.
biraz bunu döktüm.
Vay vay vay. Biraz da öbüründen mi dökeceksin? Kat kat.
Evet.
Allah, buyurun. Kat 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 kat.
Biraz da
Oy.
bundan döktüm.
Ya Meltem abla yaparsa böyle muhallebi yapar. Siz ne zannettiniz yani? Hepsini karıştırıp kaseler alacak falan mı zannettiniz?
Ya.
Tabii ki değil yani.
Bak şimdi bu çok güzel gözüküyor böyle yapıldığında.
Ay, müthiş gözüküyor.
Damlattım yönetmenim, biliyor. Birazcık öne alayım istersen.
Hadi biraz daha geliyor.
Biraz daha. Bu bitene kadar bunu üst üste döküyorsun.
Ya, İnanamıyorum Meltem abla sana. Ha, o şekil nasıl veriliyor? İşte böyle oluyormuş.
Evet.
Ay müthiş.
Şimdi bunu görüp de insanlar yerken başka bir şey.
Nasıl yapıldığını mesela ben merak ederdim. Yani düşünürdüm.
Değil mi?
Bu nasıl olabilir diye. Buyurun işte size. Halka halka içinde siyah beyaz harika bir pratik tavuk göğsü tatlısı tarifi.
Evet. Şimdi evde olan malzemelerden gördüğün gibi hiç e, enteresan bir malzeme yok içinde.
Evet, biz kakao koyduk ama bitter çikolatanız varsa bir paket bitter çikolata ekle, ekleyebilirsiniz içine dedi Meltem abla.
Evet.
Ay çok güzel.
Şimdi bir şey daha yapacağım. Minik bir şey daha.
Ay çok tatlı. Müthiş.
Döktüm.
Tarifi çok kolay.
Şimdi evet.
Hazırlanışı çok kolay. Görünümü bence müthiş. Şimdi şöyle şöyle çizecek misin üstünü?
İsterseniz
Bak bak bak.
şöyle çizebilirsiniz ve isterseniz üzerine kakao ilave edebilirsiniz. Bunu her seferinde bıçağı silerseniz benim gibi böyle alacalı olmaz.
Ama o da güzel oldu, zebra muhallebi.
Evet. Bu da böyle, evet, zebra bir muhallebi oldu.
Gerçekten harika. Çiçek oldu ortası da. Ah harika.
Birazcık da acaba şundan döksem şeklini bozmuş olabilir miyim bir nokta gibi?
Bakalım deneyelim.
Böyle bir lokma geldi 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 geldi.
Gel, geliyor mu?
Bu da böyle çiçeğin ortası gibi.
Hı. Ortası oldu. İşte böyle efendim.
İşte hayatım teşekkür.